Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bu da Fail Tavuk. Bugün sizlerle güzel yapılar ikinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığımız örsümüz bu. Örsü aslında stone'la yapmıştım. Yünden kaplama yaptım gördüğünüz gibi elimdeki yünden. Her neyse, bugün yani bu seride biraz büyü basmalı şeylerle uğraşacağız gibi geliyor bana. Çünkü anvil yaptık. Şimdi aklımda şey yapmak var. Ne deniyordu ona? Büyü masası yapmak var. Gördüğünüz gibi anvilimiz çok güzel oldu. Örsümüz. Fail tavuk da baya güzel. Şimdi şuraya büyü masamızı yapalım. Bize ne gerek ne gerek? Obsidyen gerek. Obsidyen tamam. Şimdi elimize bir tane büyü masası alalım. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey yapacağız. Tabi kitap olmayacak. Kitap belki biraz uğraşırsam yapabilirim. Şimdi ne alıyoruz? Redstone blok ve diamond blok alıyoruz. Tamam. Obsidyenleri böyle iki blok halinde 10 çarpı 10'luk alanı koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi böyle şöyle gece mi oluyor? Ne olur ne olmaz bir tane gece görüşü içeyim. Nerede? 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 Şurada. Şurada. Tamam, böyle daha iyi. Hadi. Hadi. Şu köşeyi kırayım. Şöyle hadi hadi.
Çok yavaş oluyor ama güzel olacak eminim. Çünkü obsidyen falan tam büyü masasının yapılışından yapıyoruz. Şu an içeride bir şeyler oluyor ya. Neyse hadi devam edelim. Sen neden oraya gittin ya? Sen buraya gelecektin. Bitti sayılır arkadaşlar. Obsidyen yerimiz. Eğilelim ya, eğilerek. Lan eğilmiyor mu? Lan. Hadi hadi. Ya 9 blok kalan kaldı ya. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimden çıkalım. Gördüğünüz gibi böyle bir yaptık işte büyü masasını. Şimdi diamondları yapalım. Diamond. Şöyle. Hop. Gördüğünüz gibi diamondları da yaptık. Buralara da şöyle redstone koyalım. Gördüğünüz gibi büyü masasındaki gibi böyle bir şey oluyor orada. Redstone'lara yapmaya devam edelim.
2 blok muydu aşağı inin? 3, 3, bir dakika. 2 olması gerek. Evet, 2 olması gerek. Tamam, o zaman iyi. Şurası yapmışız. Doğru yapmışız. Şöyle. Şurasıdır. İnşallah evet öylemiş. Yapalım. Öyle hemen hemen hemen. Hadi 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 bitti sayılır. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar Örsün manzarası çok iyi oldu. Yani manzarada güzel bir fail tavuk var. Zaten videonun başında espri yaptım. Bunun ortasını bulalım. Burası değil mi? Şimdi şunu alalım. Kitabın sayfaları için kitap içinde şunu alalım. Şöyle. İyi yaptım mı? Tamam. İyi olmuş. Şöyle. İyi oldu. Şimdi şuna 3 blok yükseltelim. Tamam. Oldu. Kitabın sayfaları içinde şunu yaparız. Tam aslında kitabın sayfası gibi oldu. Çizgili çizgili. Hadi. Tamam. Oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyü masası bayağı, kitap bayağı bir kötü oldu. Ben neden bir şeyleri simetrik yapamıyorum? Ya kardeşim ya. Örste de bir yanını uzun bir yanını kısa yapmıştım. Bu ne ya? Öyle temizleyelim şurayı.
Oh, oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyü masamız oldu. Aynen oldu lan aslında. Son birkaç şey eklersek tam olacak. Şu, nereye koydun lan? Şu köşelerinde altın var. Kitabın daha iyi göstereyim. Gördüğünüz gibi tam şuralarda altın var. Yani altına benzer bir şey var. İşte büyü masası gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video çok güzel oldu. Yani burada fail tavuğu gösterdim. Şu fail tavuğu ne yapsak ya? Patlatsak mı? Patlatacağım arkadaşlar. Videoyu devam ettirin. Şu fail tavuk patlayacak birazdan. Geber pislik. Çok güzel oluyor. Bum bum bum. Ya fail tavuk geberdi. Evet arkadaşlar biraz saçmaladım en sonunda. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Güzel oldu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.